Merhabalar, solidworks iki bin on yedi yenilik videolarına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle beraber solidworks iki bin on yedi arayüzüne gelen yenilikleri inceleyeceğiz. Arayüze gelen ilk yenilik seçim haritası içeriği üzerine olmuştur. Bildiğiniz gibi daha önceden seçtiğimiz parçaları rahatlıkla unsurlarını, ilişkilerini, düzlemlerini görüntüleyebildiğimiz seçim içeriği haritası artık iki bin on yedi ile beraber biraz daha geliştirildi. Ne gibi yenilikler geldi bunun üzerine? Dikkatinizi de çekmiştir. Daha önce pasif unsurları göremiyorduk burada pasif şekilde. Bunlar artık burada pasifleştirilmiş unsurları da hiyerarşik bir şekilde görebiliyoruz. Montaj ilişkilerini daha rahat kullanabilmemiz için sıralama düzeni değiştirildi. Daha kolay, e, hiyerarşik şekilde artış gö- gösterildi. Aynı zamanda bunun içeriğindeki her türlü, e, unsurun hatasını da buradan coincident dediğimiz zaman mesela burada bir hata var. Edit Feature seçeneğiyle mesela bu yüzeyde kayıp bir yüzey var. Çok rahat bir şekilde düzenleyebiliyoruz. Gelen diğer bir yenilik ise görsel arayüz üzerinde oldu. Bakın şu normal çalışma alanımız içerisinde eksenlerimiz, düzlemlerimiz, geçici eksenlerimiz veya çizimlerimizi hepsini Hide All Type seçeneğiyle artık iki bin on yedi arayüzünde kolay bir şekilde gizleyebiliyoruz. Unsur ağacına baktığımız zaman unsur ağacında parçaların üzerine geldiğimiz zaman üst öğe alt öğe seçeneklerimiz vardı. Bu üst ve alt öğe seçenekleri iki bin on yediden önce bakın Sketch on bir, Sketch on bir yazısını biraz daha okun içine doğru almışlar. Bu bazen yazıların üzerine geliniyordu, anlaşılamıyordu. Artık iki bin on yedi ile beraber üst öğe, üst öğe, alt öğe seçeneklerinde daha rahat, daha şeffaf bir şekilde, e, unsurları görebiliyoruz. Aynı zamanda burada Edit Feature seçeneği dikkatinizi çekmiştir. Daha demin de uygulamasını yaptım. Fill seçeneğinde mesela kayıp yüzeylerim var burada. Hemen kolay bir şekilde ne yapabiliyorum? Düzenleyebiliyorum. Edit Feature seçeneği bizim iki bin on yedide tasarım, tasarımlarımız, tasarımlarımız üzerinde oluşabilecek sorunları rahatlıkla görüp düzenleme imkanını bize veriyor. Diğer gelen bir yenilik ise konfigürasyonlar üzerine oldu. Konfigürasyonlarda artık hiyerarşiyi çok rahat bir şekilde Konfigürasyon sekmesi içerisinde ağaç düzeni başlığı altında sayısal, sözlü, manuel ya da geçmiş tabanlı, yani tarihe göre sıralama ne yapabiliyoruz? Rahatlıkla yapabiliyoruz. İstersek bunları yukarı aşağıda sürükleyip konfigürasyonlarımızın sırasını ayarlıyoruz. Bu çoklu konfigürasyonlarda çalışanlar için çok büyük bir kolaylık sağlayacak bize. Diğer gelen bir yenilik ise komutlar üzerine oldu. Komut sekmesinde artık sağ tıkladığımız zaman işte koru, ko, ko, üst montajımıza sağ tıkladığımız zaman yorum, burada unsur ağacı görünümlerinde yorum göstergesini göster seçeneği sayesinde yaptığımız yorumları bakın buralarda çok rahatlıkla görebiliyoruz. Daha önce yapılan yorumları inceleyebiliyoruz. Aynı zamanda yorum ekleme kısmına da yenilikler geldi. Buradan yorum ekle dediğimiz zaman mesela buraya ne diyelim? Yeni görüntü tipleri. Buraya artık resim, tarih ve ekran yani fotoğrafını çok rahat bir şekilde ekleyebiliyoruz. Resim ekle dediğim zaman ben burada şurada JPEG dosyalarımdan buradaki dosyamı ekledim. Yeni, yeni görüntü tiplerimi artık daha görsel bir şekilde, anlaşılır bir şekilde yorumlara ekleyebildim. Bu çeşitli yorumlarda düzeltmeler geldi. SolidWorks iki bin on yedi arayüzü bu yeniliklerle daha da bir gelişti, daha bir güzelleşti. Umarım siz de beğenirsiniz. Bir sonraki SolidWorks iki bin on yedi yenilik videosunda görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.